Sınırın hem bu yanı hem de öte tarafı çok hareketli günler geçiriyor. Irak'ın kuzeyinde konuşlanan ve terör örgütüne karşı önlemlerini artıran peşmergelerde hareketlilik sürüyor. Bugün peşmergelerle ilgili çok önemli gelişmeler yaşandı bölgede. Şimdi son durumu Zaho'dan arkadaşımız Yaşar Gürsoy'dan alıyoruz. Yaşar.
Ali Kırca, topçu bataryaları gece boyunca susmadı ve 90 kiloluk, her biri 90 kiloluk mermiler istihbaratlar doğrultusunda yanlar yükselişler verildi, koordinatlar saptandı ve atış idare merkezleri ileri gözetleyicilerin verdiği koordinatlara mermileri gönderdi ve PKK militanlarının konuşlandığı yerler yerle bir edildi. Bu arada dediğiniz gibi peşmergelerle de ilgili önemli gelişmeler yaşandı ve çok önemli gelişmelerdi bunlar. İki önemli gelişmeydi bu. Birincisi haberimizde de izledik. Güneydoğu, Çukurca'nın güneydoğusuna doğru kaydırıldı ki bunlar özellikle PKK'ya karşı yapılacak olan mücadelede kullanılacak olan peşmergelerdi. Diğer peşmergelerle ilgili haberimiz ise lojistik destek anlamına geldi. Çünkü burada 190 bin peşmerge bulunuyor. Bunlardan 100 bini Kürdistan Demokrat Partisi'ne yani Barzani'ye, 90 bini ise Talabani'ye bağlıydı. Yeni çıkan bir yasayla ki bunu Peşmerge Bakan Yardımcısı Cabbar Yavar açıkladı. 90 bin, 190 bin olan peşmerge sayısının 80 bine ineceğini söyledi. 90 binin emekli edileceğini söyledi ve daha da önemlisi 20 bin peşmergenin Süleymaniye'de ve Erbil'de konuşlandırılarak iki tugay oluşturulacağı açıklandı. Dediğim gibi bu peşmergelerde haberimizi izledik. Bazı bölgeleri boşalttı ama gerçek silahlı olanlar, ağır silahlı olanlar ise Türk askerinin bulunduğu mevkilere kaydırıldı. Büyük olasılıkla da artık Türk Silahlı Kuvvetleri askerlerine karşı bir mücadele değil, ilk önceler öyle anlaşılıyordu. PKK'ya karşı yapılacak mücadeleye katılacaklar. Çok önemli, milyonlarca Türk insanının ruhunu okşayacak bir haber daha vermek istiyorum. Burada çıkan bir yasayla sözde Kürdistan haritası da artık burada satışı yasaklandı Ali Kırca.
Evet, Yaşar Gürsoy Zaho'dan, bölgeden çok önemli gelişmeler aktardı.